Mikrofonunu çıkma. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani serimiz iki. Evet, en son burada kalmıştık ve ben burada uyuyordum. Bir dakika. Şu... Abi ben niye önüne bakıyorum? Bu arada bunu tabletten oynuyorum. Onu söyleme, onu söyleyeyim. Her neyse. Bu da burada yapmadan başlayalım. Abi ödüm koptu ya. Adam gelmiş kapıma kadar. Geç bu adam değil. Evet, en son şu madende neye karar vermiştim? Öf, şarj oğlum canım da az ya. Hadi. Yeah. Yes. Abi harikayım ya. Birazcık şunlardan bir tane kalsın. Bam bam bom bam bom. Evet. Bu kadar. Hop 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 hop. Hepsini bir anda yapamıyorum. Evet. yirmi dört tane ekmek yeter herhalde diye düşünüyorum. Biraz ekmek yiyelim. Bana artık daha iyi şeyler lazım. Abi deli misin? Dur. Fenerbahçe Tokyo. Ya meşalem yok ya benim. Kömürüm. İyi göremiyorum ki. Çok derin burası. Evet. Her neyse. Başladı. Dur. Dur. Az, dün önceki videoda şuraya atlamaya çalışmıştım. Bakalım bu sefer yapabileceğim. Atladım. Harika ya. Çıkamıyor. Şimdi hani kal önceki Minecraft bölümünden kaldığı yerden kömürleri almaya gidiyorum. Çünkü çok fazla meşale yapacağız. Bir maden meşaleye ihtiyaç vardır. Alakası oldu ama boşver. Gidiyoruz. Eh. Abi nasıl köy ya? Tepenin üzerinde bir köy var. Altında bir köy var. Ben anlamadım ya. Düşüyorum. Hop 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 hop. Dur burası gidiyor. Hola. Hop. Evet, kırıyoruz kömürleri. Bu arada önceki bölüm birazcık ses gelmedi. O yüzden de bağırmamışım. O yüzden bu sefer iyi bağırıyorum. Tamam mı?
Kömürleri kırıyoruz. Burada demir niye yok, ben onu anlamadım. Normalde her köyde demir olmaz mı? Olmaz diyenler, olmaz diyenler yorum yazsın, olur diyenler like atsın. Bakalım kim oluyor muymuş, olmuyor muymuş. Fırınım var mı? Yaş ne yapacağım ki? E, ya şu arkeoloji bir şey mi olsa şunu kazmak isterim. Ama bakır lazım. Bakır nerede çıktıysa artık bunların mantıklı akıllarını. Evet, bir sürü kömür toplamışımdır diye düşünüyorum. Bir dakika lan. Kömürle ekmeğim, kömürle ekmek ne alakası? <laughs> Enerji, yeah boy. Şimdi burada bir de ana bir de tahta lazım değil mi ya? Ben tahta lazım değil mi? O seksen tane yapıyor. Oldu. O bir sıcak olmuştur. Bir sıcak olmuş bile. Nam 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 nam. Dur bir dakika. Envanter. Ana hileleri etkinleştir. Envanter koru yap. Sonra bırak. Heh, bu kadar. Yoksa eşyalarım gidiyor, oyun daha zor oluyor. Ben öyle oynayamıyorum. Bakalım meşalelerimizi koyalım. Nasıl bir madenmiş. Size koydum. Aa, bu çok derin. Hiçbir şey gözükmüyor. Ha. Bir de ben buna mı alışacağım? Oldu. Bu ne arkadaş, ben de önümü görmüyorum. Demir yok mu? Aha bakır. Bakır. Bakır gördüm. Yay. Toprak koyalım gidiyoruz. Bakır bu muydu? Dur kıramadım. <clears throat> Arkeolojim şey mi olacak? Arkeoloji. Koy. Duk. Ee, yine bir şey, ben önümü göremiyorum ki. Abi korkuyorum aşağı inmeye. Ben çıkmayayım en iyisi. Bugünlük madem bu kadar yeter herhalde. Hiçbir şey toplamam ama olsun. Abi ben böyle şeylere alışık değilim ki. Şu taraftan gidelim. Aha. Burası olur herhalde. Ya düştüm. Ben böyle düşe düşe ölürüm. Yaz. En sevmediğim kısım. Ben bunlarla savaşmayı hiç sevmem. Ananı.
Heh, beğendim mi şimdi ya? Heh, çok çok beğendim şu an. Ağzımdan ara sıra küfür kaçmış olabilir. Siz onu özür dilerim o yüzden. Wow, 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 wow. Aa, gene düştüm. Burayı diyor. Bak burayı hiç sevmem. Oh demir. Oh be, demir bulduk en azından. Ne oluyor? Ödüm koptu. Pat diye çıkılır mı? Ana. Oha. Dur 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 dur. Tamam tamam pes. Pes pes pes. Hocam. Git. Kış. Oh be. Geçti herhalde. Geçti. Dim. Mi. İ, i. Abi burayı ben nasıl geçeyim ya? Yani meşale bile yetmezse yuh derim. Meşale yetmezse şaşırma. Birazcık taş toplayalım. Para bizde. Şaka. Eh. Minecraft ölme rekoru kıran kişiyim. Az önce bir tane kırdım. Öldüm. O yüzden burada rekorları ekleyebiliriz. Ne oluyor? Ne oluyor? Bir şey vurdu. Evet, ben öleceğim. Evet. Bu kısmı hiç sevmiyorum. Beyaz yün. Abi koyulmuyor bu buna. Al gene aynı hizada kaldım, yeter. Eh. Neyse arkadaşlar, bugün ben... Dur bir dakika. Dur. Her neyse arkadaşlar, bugün benden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.